Yunanistan Dibeybe hükümetiyle yeniden ilişki kuruyor. Yunan medyası. Gerapetritis Dendias'a tüküren Libyalı bakanla konuştu. Rusya K K T C'de konsolosluk açma kararı aldı. Esad'dan küstah açıklama. Türkiye ve Erdoğan için çok ağır sözler. Fransa, Nijer ulusal muhafız birliklerine saldırdı. Darbe karşıtı bir hareket kurulduğu açıklandı. EurasiaReview. A B D ve Avrupa Birliği Ermenistan'a İran ve Rusya'ya yardım ettiği için neden yaptırım uygulamıyor? Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunanistan'ın Trablus'ta bir Yunan büyükelçisinin akredite edilmesiyle Libya'daki diplomatik temsilini yükseltme kararı aldığı bildirildi. Yunan medyasına göre Atina ve Ankara'nın daha esaslı bir diyalog başlatmaya çok yakın olduklarına dair işaretler, özellikle iki ülkenin Dışişleri Bakanlarının açıklamaları aracılığıyla giderek daha sık ortaya çıkıyor. Yunan medyası, Yunan Dışişleri Bakanı Gerapetritis'in Libya Dışişleri Bakanı Leyla Menguş'la yaptığı telefon görüşmesini gündemine taşıyarak Gerapetritis Dendias'a tüküren Libyalı bakanla konuştu ifadesini kullandı. Haber şöyle devam ediyor. Diplomatik kaynaklara göre aynı eksende Atina'nın Libya'daki Türk yanlısı Trablus rejimiyle de ilişkilerini iyileştirmek için harekete geçmesiyle bölgenin genel perspektifinde önemli bir değişiklik var gibi görünüyor. Dışişleri Bakanı George Gerapetritis bugün Libyalı mevkidaşı Najla Mangash'la bir telefon görüşmesi yaptı. Nikos Dendias'ın Dışişleri Bakanı olduğu dönemde selamlaşma fırsatı bile bulamadığı Libyalı bakan. Aynı diplomatik kaynaklara göre George Gerapetritis, Atina ve Trablus arasındaki ilişkilerin yeniden başlatılması ve doğrudan iletişim kanallarının açılması ihtiyacının yanı sıra Yunanistan'ın Trablus'ta bir Yunan büyükelçisini akredite ederek Libya'daki diplomatik temsilciliğini geliştirme kararını vurguladı. Her iki bakan da iki halk arasındaki tarihi bağlara atıfta bulunarak B M Genel Kurulu çerçevesinde New York'ta bir araya gelme konusunda mutabık kaldılar. Haberde son olarak şu ifadeler dikkat çekti. Yakınlaşma konusunda olumlu düşünenlere Türkiye'nin revizyonist doktrininin değişmediğini, çünkü Ege'deki hava ihlallerinin durduğunu, ancak Casus Belli'nin kaldırılmadığını ve elbette Trablus'un yasa dışı Türk-Libya mutabakatından vazgeçmediğini hatırlatmak gerekir denildi. Rus devlet medyası TASS, Rusya'nın yakın bir zamanda K K T C'de konsolosluk hizmeti vermeye başlayacağını duyurdu. Ajansa konuşan Güney Kıbrıs'taki Büyükelçilik yetkilisi, çok yakın bir gelecekte Lefkoşa'nın kuzey kesiminde konsolosluk hizmetleri vermeye başlayacağız dedi. A B D, İngiltere, Almanya, İtalya ve Fransa'nın da aralarında bulunduğu birçok ülkenin uzun yıllardır Kuzey Kıbrıs'ta konsolosluk hizmeti verdiğine dikkat çeken Rus yetkili, Kıbrıs'ın kuzeyinde yaşayan vatandaşlarımıza karşı yükümlülüklerimizi yerine getireceğiz ifadesini kullandı. TASS'taki haberde Kuzey Kıbrıs'ta yaklaşık elli bin Rus'un yaşadığı kaydedildi. Rus yetkililer daha önce yaptıkları açıklamada da konsolosluk açma fikrine sıcak baktıklarını, ancak bunun K K T C'yi devlet olarak tanımak anlamına gelmediğinin altını çizmişti. O dönem Rus yetkililer bu konuda Tayvan örneğini vermiş ve ülkelerin Tayvan'ı resmi olarak tanımadığını, ancak vatandaşlarının diplomatik işlemleri için Taipei'de ofisler açtığını söylemişti.
Suriye Devlet Başkanı Esad, Suriye'deki terörizm bir Türk ürünüdür ithamında bulundu. İki ülke her ne kadar ilişkileri normalleştirmek istese de Suriye, Türk askerinin ülkeden tamamen çekilmesini ön talep olarak masaya koyarken, Türkiye de bunun terörle mücadeleye ağır darbe vuracağına inandığı için pozisyonundan geri adım atmıyor. Esad daha önce de Türk askeri Suriye'den tamamen çekilmeden Erdoğan'la masaya oturmayacağını söylemiş, Suriyeli yetkililerden de benzer açıklamalar gelmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Temmuz ayı ortasında yaptığı açıklamada Suriye ile kapıyı kapama gibi bir durumumuz söz konusu değil. Kapı açık. Dörtlü zirveler yapılsın ama biz Esed'le de görüşme noktasında kapalı değiliz. Görüşürüz. Onların bize yaklaşım tarzı önemli. Suriye'de Esed maalesef Türkiye'nin Kuzey Suriye'den çıkmasını istiyor. Böyle bir şey olamaz. Sınırlarımızda teröristler varken biz nasıl çıkarız? Aynı ifadeyi farklı ülkelere kullanabiliyor mu? Kullanamıyor. Onun için de adil yaklaşım arıyoruz. Bu adil yaklaşım olduktan sonra mesele yok. Bunların hepsini aşarız demişti. Ancak Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef alan açıklamalar yaptı. Sky News Arabia kanalına röportaj veren Esad, Erdoğan'la onun sunduğu şartlar, kıstaslar altında görüşmeyeceğim dedi. Erdoğan'ın benimle görüşmek istemesinin amacı Suriye'deki Türk işgalini meşrulaştırmak istemesidir diyen Esad, suçlamaları daha da ileri taşıyarak Suriye'deki terörizm bir Türk ürünüdür dedi. Esad ayrıca mültecilerin geri dönüşünün önündeki en büyük zorluk terörizmin tahrip ettiği altyapıdır ifadesini kullandı. Bir bölümü yayınlanan röportajın tamamının bu akşam yayına alınması bekleniyor. Nijer'deki askeri konsey, Fransız ordusuna karşı suçlamalarda bulunarak Fransız ordusunun ulusal muhafızlara saldırdığını ve ülkenin hava sahasına yasa dışı bir şekilde girdiğini iddia etti. İddialarına göre Fransız havacılığı Niamey'den önceden izin almadan ülke topraklarında savaş operasyonları gerçekleştirdi. Bu operasyonlardan biri sırasında Nijer ulusal muhafızlarının mevzilerinin saldırıya uğradığını iddia ediyor. Olayda ölen ve yaralananların sayısı henüz belirtilmedi. Agence France Press'in haberine göre yönetime el koyan askeri konsey tarafından yapılan açıklamada Fransız ordusu Liptako-Gorm bölgesindeki ulusal muhafızların bir mevzisine saldırarak vurdu. Saldırıyı gerçekleştiren Fransız uçağı Çad'ın başkenti N'Djamena'dan havalandı. Fransız kuvvetleri ülkeyi istikrarsızlaştırmak için bir plan yürütüyor. Fransız uçağı junta'nın kapattığı hava sahasını ihlal etti. Askeri konsey, Fransız kuvvetleri tarafından kullanılan bir askeri uçağın sabah altı sıfır birde N'Djamena'dan havalandığını söyledi. Çad ve yerel saatle altı otuz dokuzda on bir on beş arasında sahamıza girdiğinde hava trafik kontrolüyle tüm temaslarını ka- kasten kesti, dedi. Fransız yetkililer ise konuyla ilgili olarak henüz resmi bir yorumda bulunmadı. Ancak daha önce Fransa'nın ECOWAS örgütü ülkeleriyle birlikte Nijer'e askeri bir çıkarma yapma niyetinde olduğu bildirilmişti.
Daha önce Rus medyası yabancı birliklerin Nijer'e girmesi için en olası tarihin on Ağustos olduğunu bildirmişti. A B D'nin Nijer Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada ise vatandaşlarımızın bulundukları yerlere sığınmalarını ve başkentin merkezine gitmemelerini tavsiye ediyoruz denildi. Öte yandan Nijer'de eski bir isyancı lider ve siyasetçi, stratejik öneme sahip Nijer'de askeri yönetime karşı iç direnişin ilk işareti olarak iktidarı ele geçiren cuntaya karşı bir harekat kurduğunu açıkladı. Risha Agbula bugün yaptığı açıklamada Demokrasi için Direniş Konseyi'nin ordunun yönetime el koymasından bu yana konutunda gözaltında tutulan devrik devlet başkanı Muhammed Bozum'un görevine iade etmeyi amaçladığını söyledi. Açıklamada Nijer kendisini korumakla görevli kişiler tarafından tertiplenen bir trajedinin kurbanıdır denildi. Agbula tarafından yapılan açıklamaya göre Demokrasi için Direniş Konseyi, ECOWAS'ı ve Nijer'de anayasal düzeni yeniden tesis etmek isteyen diğer uluslararası aktörleri destekliyor ve hareketin her türlü yararlı amaç için örgütün emrinde olacağını sözlerine ekledi. Konseyin bir üyesi birçok Nijeryalı siyasetçinin harekete katıldığını ancak güvenlik nedeniyle bunu kamuoyuna açıklayamadıklarını söyledi. EurasiaReview'da yayımlanan bir analiz yazısında Ermenistan, İran'ın Batı yaptırımlarından kaçmasına yardım etme konusundaki iki yıllık deneyiminden yararlanarak Rusya'nın Batı yaptırımlarından kaçmasına yardımcı oluyor. A B D ve Avrupa Birliği, Kremlin'in en yakın müttefiklerinden biri olan Ermenistan'a İran ve Rusya'ya yardım ettiği için neden yaptırım uygulamıyor ifadeleri kullanıldı. Analiz şöyle devam ediyor. Ermenistan, Rusya'nın emrinde. Avrupa Birliği ülkeleri, A B D ve diğer batılı ülkeler kendi yaptırımlarını Ermenistan üzerinden nasıl deliyor? Ermenistan, Rusya'ya ulaşan batı mallarının ana merkezi haline geldi. Ermenistan iki bin yirmi ikide A B D'den mikroçip ithalatını yüzde beş yüz on beş ve A B'den yüzde iki yüz on iki artırdı. Bunların neredeyse tamamı Rusya'nın askeri sanayisi tarafından kullanıldığı Rusya'ya yeniden ihraç edildi. A B'den Ermenistan'a ithal edilen mallarda iki kat artış. Ermenistan'ın Rusya'ya ihracatı iki bin yirmi ikide en az yarısı yeniden ihracat olmak üzere üç kat arttı. Ermenilerin Batı yaptırımlarını savuşturmak için İran'a yardım etmedeki deneyimi şimdi de Rusya'nın yararına kullanılıyor. Çeşitli tüketim mallarına ek olarak mikroçipler, ulaşım araçları, teknik bileşenler, eski ve yeni arabalar, akıllı telefonlar ve bilgisayarlar bulunmaktadır. Ermenistan ve Gürcistan'daki binlerce otomobil, savaşın ardından Batı'nın otogalerilerinin kapatıldığı Rusya'ya gidiyor. Ermenistan araba üretmiyor ama Rusya'ya otomobil ihracatı iki bin yirmi ikide sekiz yüz bin dolarken iki bin yirmi üçte yüz seksen milyon dolara yükseldi. Ermenistan değerli metal ve taş ithalatını yüzde iki yüz, yeni taşıtları yüzde yüz yetmiş, elektroniği yüzde yüz, demir çeliği yüzde yetmiş altı, makine ve mekanik cihazları yüzde elli iki ve teknik ve tıbbi ekipman ithalatını yüzde kırk iki artırdı. Aynı yıl Ermenistan değerli metal ve taşların ihracatını şüpheli bir şekilde yüzde iki yüz, teknik ve tıbbi ekipman ihracatını ise yüzde dört yüz artırdı. Ermenistan'ın bu tür büyük miktarlardaki malları kullanma kapasitesi yoktur. Ayrıca bu mallar geleneksel olarak Ermenilerin Rusya'ya yaptığı ihracatta bulunmuyordu. iki bin yirmi ikide Ermenistan'ın ithalatındaki büyümenin ölçeği, ülkenin iki nokta sekiz milyonluk küçük nüfusunun tüketmesini imkansız kılıyor.
Ermenistan'ın İran deneyimi Rusya'ya yöneltildi. Batılı ülkeler İran'a uyguladıkları kendi yaptırımlarını Ermenistan üzerinden deliyordu. A B D'de geniş ve aktif bir diasporaya sahip olan Ermenistan, Washington'ın İran'la bağlantıları kesme yönündeki uyarılarını dikkate almadı. Erivan'daki A B D Büyükelçiliğinden iki bin on dokuz tarihli bir bildiride şunlar yer almıştı. Ermenistan hükümetine ve özel sektöre Ermenistan'ın uluslararası toplumun bir üyesi olarak sorumluluklarını yerine getirmesini beklediğimizi açıkça belirttik. İran, Ermenistan'la kırk dört kilometrelik bir sınırı paylaşıyor ve ticaret rekor seviyelere ulaştı. İran sınırı Ermenistan'ın dış dünyayla tek güvenilir bağlantısı oldu. Ermenistan ve İran, İran gazının Ermenistan'dan yeniden ihraç edilmesini tartıştı. A B D diplomasisinin çok farklı bir şey ve bizim için çok büyük bir sorun olacağı konusunda uyardığı bir adım. Ermenistan, A B D'nin İran'a yönelik yaptırımlarından muaf olan İran boru hattından gaz alıyor ve İran'a elektrik ihraç ediyor. En büyük skandal iki bin yedi iki bin sekizde iki A B D yasasının çiğnenmesiyle yaşandı. Bu A B D'nin İran'ın küresel silahlara ve teknoloji pazarına erişimini engellemeye yönelik daha geniş çabasının bir parçasıydı. Ermenistan Savunma Bakanlığı, Bulgar Metalika şirketinden Bulgar Vazovski Maşinosli Zavodi tarafından üretilen toplam bin R P G yirmi iki ve Bulgar Arsenal şirketi tarafından üretilen iki yüz altmış P K M makineli tüfek satın aldı. Zao Weber aracı olarak hareket etti. Son kullanıcı sertifikası Ermenistan'ın kullanımına söz veren dönemin Ermenistan Savunma Bakanı Sarkisyan tarafından imzalandı. Bulgaristan bu ürünlerin son varış noktasından habersizdi. Tüm bunlar İran'a gitti. Ermenistan bunu yalanladı. Ancak buna benzer çok sayıda ihlal olduğu biliniyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.